Bilgisayar icat edildiğinden beri programlar sıfırlı ve birli sayılardan oluşur. Her bir sayının bir bit olduğunu düşünürseniz 8 bitin 1 byte, 1024 byte'ın 1 kilobyte, 1024 kilobyte'ın ise 1 megabyte olduğunu görürsünüz. Yani 1 megabyte'da 1024 çarpı 1024 çarpı 8 tane 1 veya sıfırlar var. Günümüzde veriler gigabyte ve terabaytlarla işlendiğinden bu sayının devasa büyüklüğe ulaştığını ve programcıyı çok çok yorduğunu hayal edebiliyorsunuzdur. Bu yüzden uzmanlar bu böyle olmaz, gelin bunu programcıların rahatça kodlayabileceği bir dile çevirelim diyerek assembly dilini geliştirdiler. Artık sayılar değil, her bir adres satırına birer kod atanıyordu ve program yazma işi rahat ermişti. Ama teknolojinin ilerlemesi, ihtiyaçların artması, kod satırlarının artmasına ve dolayısıyla programcıyı yormaya başladı. Artık assembly de uğraştırıcı bir dil oldu. Bu yüzden uzmanlar kendilerine uygun programlama dili üretmeye başladılar. Programı ne kadar az satırda yazarsak o kadar iyi olacağı kanısına vardılar. Böylece programlama dilleri oluştu. Yine aynı şekilde zaman ilerledikçe, ihtiyaçlar arttıkça bu da yetersiz hale gelmeye başladı. Programcılar aynı kodların tekrar tekrar yazıldığını gördüler. Bunu engellemek için de nesne denilen kavram önemli hale geldi. Nesne sayesinde artık kodlar tekrar tekrar yazılmak yerine bir havuzda toplandı ve gerektiğinde o havuzdan nesne sayesinde kodlar çağrılarak program yazma işi kabus olmaktan çıktı. Python da bunlardan bir tanesi. Yapay zeka, derin öğrenme, nesnelerin interneti, artırılmış gerçeklik gibi uygulamalara entegre edilebilmesi Python'ın popüler hale gelmesine bir sebep. Python ile daha az satırda daha fazla iş görebilirsiniz. Esnek yapısı sayesinde Java ve C Sharp'taki syntax'lerden kurtuluyorsunuz Python'da. Yani artık noktaya, virgüle takılmak yok. Ayrıca yazdığınız koddaki ifadeler sınırları zorlayarak vay be bir programlama dili bunu da mı yapabiliyormuş diyeceksiniz. Hadi o zaman gelin bu Python'ın büyülü dünyasına beraber başlangıç yapalım. Onun için Google'a Python diye yazdıktan sonra python.org sitesine giriyoruz. Ve burada Downloads bölümünde Python'ın en son sürümünü buraya tıklayarak indiriyorsunuz. İndirdikten sonra buna da çift tıklayarak bunu bilgisayarınıza kuruyorsunuz. Ben daha önce kurduğum için buna gerek duymuyorum. Python'ı kurduktan sonra bu Python dokümanlarının nerede olduğunu merak ederseniz C'nin içerisine girdikten sonra kullanıcılara tıklıyoruz. Kullanıcınız neyse ona tıklıyorsunuz. AppData, dikkat edin bu bir gizli klasördür. Öncelikle gizli klasörleri göstermeniz gerekecektir. Yoksa bu burada çıkmaz. AppData'ya tıklıyoruz. Sonra Local'e tıklıyoruz. Local'in içerisinde Programs denilen yere tıklıyoruz ve burada Python'ı görebilirsiniz. Sık sık buraya biz göz atacağız. Python 312'nin içerisine tıkladığımızda burada Python'la ilgili dokümanlara ulaşabilirsiniz. Artık Python'la ilgili kod yazabilirsiniz. Başlat çubuğuna idle yazarak buraya tıkladıktan sonra buraya Python'la ilgili kodlar yazabiliriz. Ama kullanıcılar bize daha güzel, daha kullanışlı editörler geliştirmişler. Bence onları kullanmakta yarar var. Visual Studio Code da bunlardan bir tanesi. Visual Studio Kod yazdığımızda Visual Studio'nun code.visualstudio.com üzerinden ücretsiz bir şekilde Visual Studio Code programını indirebilirsiniz. Şurada Download for Windows, ben Windows kullandığım için tıklıyorum. Tıkladığınızda karşınıza Visual Studio Code gelecektir. Daha farklı versiyonlarını indirmek istiyorsanız ise buradaki Download bölümünden ya da arama motoruna Download yazarak burada istediğiniz sürümü indirebilirsiniz. Ben daha önce kurduğum için bunu yapmıyorum. Yine arama çubuğuna Visual Studio Code diyerek tıkladığımda benim Visual Studio Code'um karşıma gelmiş olacaktır. Açtığınızda sizde de aynı şey geçerli olacak ve buradan Python'ı seçebilmemiz için bazı şeyleri de bizim Visual Studio Code'a eklememiz gerekiyor. Onun için ana sayfada sol tarafta bulunan Extensions bölümüne tıklıyoruz. Python yazıp yanında mavi tik Microsoft olan kısmın yanında Install diye bir buton çıkar. Install'a tıklayarak Python'ı, Python Debugger'ı, Python Indent'i, Python'la ilgili birçok şeyi buradan bulabilirsiniz ve bunları bilgisayarınıza yükleyebilirsiniz. Peki yeni dosyayı nasıl açacağız? File diyerek biz burada Python file diyoruz. Python file dediğimizde untitled-1 isminde bir Python dokümanı karşımıza çıkıyor. Ben bunu kaydetmek istiyorum. Kaydetmek istediğim yer önemli benim için. Save as diyorum ve masa üstünde deneme isminde daha önce oluşturmuştuk. Deneme isminde bir Python dosyası oluşturuyorum. Onun için buraya ismini yazıyorum ve kayıt türü Python olduğu için herhangi bir uzantı yazmama gerek kalmıyor. Burada eğer all files yazsaydı o zaman deneme.py, Python uzantısı py, py demem gerekiyordu ve bunu yaptığımda kaydet tuşuna bastığımda benim karşıma Python dosyası gelebiliyor. Ben print merhaba Python diye yazarak şimdi yanlış yazdım. İlk kodumu yazmış oldum. Çalıştırmak için şurada Run Python File düğmesine basarak çalıştırıyoruz ve aşağıda bunun çıktısını terminal ekranından görebiliyoruz.